İşte oldu.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu da neydi şimdi?
Şununla ilgili olabilir mi sence?
Ben Maria Media. Bu da Kanal on bir haberleri. Az önce dünya pop süperstarı Zillion Breaks'in kaybolduğu haberini aldık. Zillion, Bebeğin Babanı Satın Alırım Senin adlı single'ıyla on iki senede iki milyon albüm satmıştı.
İnanmıyorum. Daha yakışıklı halim.
En son bugün şok edici haberler verdiği bir basın toplantısında görüldü.
Şunu bilmenizi isterim ki şöhretten ve bana verilen her şeyden bıktım. Sadece normal bir hayat istiyorum.
Bu ulusal hazine bulunana dek normal yayınımıza dönmeyi düşünmüyoruz asla.
<laughs>
Bu çok garip.
Buna inanmıyorum. Zilin şu an benim mağazamda. Lütfen o gözlük sende kalsın. Zilin Breaks'in ürünümüzü takmasından mağazamız onur duyar.
Şunu iyi anlayalım. Zillion Brex olduğumu sandığın için bu gözlüğü bedava mı veriyorsun? Şu popstarın yokluğunda hayatı, ünü ve serveti benim olabilir.
Hop hop hop.